Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün neredeyiz? Bugün Bakırköy Bit Pazarı'dayız. Bu yer nerede? Biberoğlu Sağ Kol İş Merkezi'nde. Böyle bir yerdeyiz. Vallahi ben bir kere daha geldim.
Ben saati
Teşekkür ederim.
Neyin?
Saat.
Tamam.
Sen aldığın fiyatın altına verdiğin için.
Çaylar benden. <laughs> Çaylar şirketler.
Gazlanmasının parçaların ihtiyacın olduğu zaman bak burada bol miktarda var.
Bu ne kadar? Satalım bunu. Satılık değil ama.
40 olur. Ama 40 olur istiyorsan.
Ne ama yani hadi 40'a iyi. Gel valla.
Her şeyi satıyoruz.
Evet. Benim çay içersen hemen söyleyebilirim. Valla.
Olur, bir tane alayım oradan.
Tamam. Çay.
Aa, şeyler çok güzelmiş.
Nereye?
Satranç.
İki çay mı Mesut Bey?
Çok tatlı.
Olabilir. Genelde 2-3 çay.
İki çay.
Yapma ya.
Oradan beğendiğiniz varsa burada tabii.
Bitti yani. Nasıl bitti burada?
Oo, çok sağ olun.
Öyle bitti yani.
Çok güzel.
Yani.
Aptikler falan da çok harikaymış.
Biraz sen mi
Beğendiğiniz bir şey varsa yardımcı olabilirim.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Ha canım.
Osmanlı.
Bıktım sizden ya, bıktım sizden ya. Yol verin bu delikanlıya.
Ben artık bunu hanımı buraya her an düşürecek hem de. Ben bunu hanımına şikayet ettim. Bak alışveriş değil, müşteri değil. Hanım geldi gördükten sonra başlıyor muhabbet.
Fantezi olur mu size şöyle?
Ben gözümle gördüm.
Sen de mi gördün? Allah Allah.
Abi yok öyle.
Ben neymişim be abi?
Oo.
<laughs>
Elektrik saati, tarihi eser.
Adabı var.
Ne anne?
Adabı var, olmaz yani.
Singer. Demin bir tane daha vardı. Oo, bu elle çevrilenden. Evet.
Hemen çevirelim isterseniz.
Vallahi çok güzel ya.
<laughs> Vallahi.
Çok süper ya. Çok güzel. Ay ay ay, süper süper.
Bunların sesi bile güzel ha.
Vallahi sesi bile güzel ha.
Vallahi.
<laughs> Tabii mekanik bunlar, doğru.
Mekanik harikası.
Kim bilir kaç senelik. Bak metresi bile var orada.
Bizim evde var bir tane Singer 100 liraya almıştı. İnan dört dörtlük sıfır.
Değil mi?
Evet.
Aman ne güzel çalışıyor. Dikişte bir atlama yok.
Çok.
O kadar.
Yok bunlar mekanik dediği gibi.
Geçen bir kayışı kopmuştu.
Bunların bozulma şansı yok ya.
İki tane kayış yok yok. İki tane kayış aldım.
Un kapağında onu da ayarladım.
Ne?
Bak.
Tamam, şakır şakır çalışır.
Hem de nasıl?
Şeyli mi?
Kristaller.
Mobilyalı mı? Altta da var mı?
He he, böyle şey var.
Yok böyle. Böyle. Ha.
Kutusu var.
Kutusu var, anladım.
Çıkarıyorsun.
Tamam.
Efendim söyleyeyim, sünger.
İşte elektrik
Şimdi
Süngerler işte sünger.
gitti derdi yok, bilmem ne derdi yok.
yok tabii canım,
Yok yok.
Üretime devam.
tabii tabii. Ya bunları şimdi elektrikli de yapıyorlar, öyle pedallı yapıyorlar.
Pedallı yapıyorlar.
Yok, yapıyorlar.
Pedallı yapıyorlar.
Yapıyorlar, gerek yok. Ya evde iş yaptık mı bu yeter.
Ama diyor ki bazıları bunu çevirirken nasıl dikiyor diyor.
Öyle değil ki şey elektrik çevirmiyor mu? Elektrik kasnağı çevirmiyor mu canım?
Çeviriyor da işte ben burada çevirince yani iki elle dikecek ya.
Muhakkak, muhakkak.
Çevriliyor mu?
Dikmez olur mu?
<laughs> Alışır tabii canım. Tabii canım. Tabii tabii.
Dikmez olur mu ya?
Ne sağ ayağını sakat diyorsun.
Tabii tabii tabii.
Oturacaksın evde.
Biblolar.
Nerede şimdi bu kadar elektronik mi vardı?
Evde oturacaksın.
Tabii.
Ayağım sakat diyeceksin.
Çay içer misiniz?
Yeni hastaneden geldim.
Çay söyleyeyim size. Kenan kardeş.
Geri kim ya?
Çayını aldın mı Kenan kardeş?
Konuşacağın yok diye. Evde kimse yok. Çocuk var diyeceksin.
Ver Kenan.
Gitmiyorsun. Gitmiyorsun değil mi? Gitmiyorsun. Ya yallah çocuğu bir yere bırak da ben seni göreyim merak.
İçerisi daha kalabalık değil mi?
Hakkım sen de bacağını kıracağım ki yürü bacağını.
Yabancı bir ülkeye falan mı gidecek bu?
Hani ayağını sakat ya. Buyur.
Nasıl?
Yabancı ülkeye falan mı gidecek yok?
Ha, yok çekiyorum öyle.
Ha, çekiyorsun.
Dedi ya sen de ona aynısını diyeceksin.
Seni de bir çeksin
Ben sana diyorum.
Yok beni çekme, beni çekme
belki seni de
Bir yere
de
<laughs>
bırak.
benim eşyalarımı çek. Şöyle güzel tablolarımı çek.
Tabii tabii tabii. Ürün çekmek daha güzel.
Arkadaşı çekseniz Afrika
Yok yok beni çekme.
<laughs>
Yok yok lütfen çekme.
değil mi?
Bak güzel tablolarım var, onları çek.
Burada. Tablolar nerede?
Bak bunlar güzel tablolar.
Hı, evet.
Aşağıda da var da.
Bunlar ne? Lambalı radyo muydu?
Bu lambalı. Tam 80 senelik bunlar şimdi.
Lambalı radyo. Ya.
80 seneli.
Fiyatları ne oldu bu lambalı radyo?
2,5 şu anda bunun fiyatı. Bir de FM taktırdık.
2,5.
Bunları 500 lira verdik de.
Ya. Çok güzel.
Şimdi çalışır vaziyette.
Şu an çalışır vaziyette.
Şu anda çalışır vaziyette.
Doğru.
Çok, çok güzel mesela. Bu çok eski şu mesela.
Çok çok harika.
Ne kadar eski bir şey yani. Bu artık şu baksana ya sararmış olmuş ama böyle bir resim yoktur yani.
Değil mi? Nasıl? Tabii. Doğru.
Arkasındaki de öyle.
Onun arkasındakine bakabilir miyim?
Bunda yağlı boyada. Bunu tabii ters tutuyoruz. Yani yukarıya doğru çevirmemiz lazım ama.
Hmm. Evet.
Burada hat yazıları var.
Hmm. Bunlar hat yazıları.
Nerede?
Şurada hat yazısı.
Hat yazısı bunlar. Şunlar.
Ha.
Bunlar hep hat yazısı. Şunlar baksana bu çok eski mesela.
Ya gerçekten.
Şöyle.
Çok güzelmiş.
Şu sunak mesela. O sunak.
Sunak kaç yıllık?
Vallahi o da yani gene bir 60-70 vardır yani.
Fiyatı nedir bunun?
1300.
1300.
Evet. Polyester.
Aşağıda onun gümüşü var ama başka bir şekilde. O gümüş de çok güzel aşağıda.
Aşağıda.
Aşağıda. Orada benim tablolarım da var aşağıda. Bir de bunun bir güzel şeyi var ama gümüş şekilde var.
Evet.
Eğer çekersen orada aşağıda tabloların olduğu yer bana aittir.
Nerede aşağıda?
Bunun bir aşağı iniyorsunuz.
Tamam.
İndiniz mi aşağı?
Sizin yeriniz nerede? Ben bir daha geleceğim buraya. O zaman da çekeyim. Daha rahat yaparım.
Benim bir burası, bir de aşağısı var benim.
He. Tamam.
Bir de aşağısı var.
Onun için özel olarak geleyim. Daha rahat, geniş zaman diliminde.
Tamam, tamam.
İsim nedir?
Mesut.
Mesut Bey, Cem ben de.
Cem, memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Bu ne?
Bu tekstil makinesi. İlk çıkan tekstil makinesi 1934.
Gülşah ilk çıkan tekstil makinesi.
Amerika malı. Yani 10 sene sonra 100 yıllık oluyor.
Allah Allah.
90 yıllık şu anda.
<clears throat> Bu ne yapıyor? İplik mi açıyor?
Yok bunları tekstil nasıl şey dağıtıyorsunuz ya broşür.
Ha ha ha.
Fotokopinin daha çıkmadığı zamanlar.
Teksir. Teksir.
Teksir makineleri vardı.
Ha, teksirt makinesi. Ben tekstil anladım.
Tekstil anladım.
Ben de öyle anladım.
Yok tekstil, teksir.
Aynen.
Yani bu da bu matbaanın şey merdanesi bu.
Ha. Ha ha ha. Tamam.
Bak bu da yazıları. Bu tekstil makinesi.
Evet. Ben de tekstil anladım. Bu
Yok bu 1930 şuralarda şeyi vardır. Amerikan malı bu. Bu Amerikan malı.
şöyle. Markasını. Evet.
1934 dedi de herhalde bir tarih var bilmiyorum.
Tamam, tamam.
34 mü yoksa 1915 mi onu ben de bilemiyorum ama.
Buna yazılı olan şeyi bağlıyorsunuz.
Bu şeydir, bu şey ilaçlı kağıttır bunlar.
Tamam.
Bunlardan ben biraz çalıştım. Ben kırtasiye yaptığım için biz bu sulu sistem makinelerden biz fotokopiyle başladık. Sonra tonerlere döndük. Bu daha önce bu fotokopi makinesi olmadan önceki teksir makinesi.
Teksir makinesi.
Teksir biliyorsunuz daha bunlar çıkmıyor.
Tabii, tabii.
Fotokopiler çıkmadan önce teksir makineleri vardı.
Kağıda baskı yapıyor.
Tabii kağıda aynı baskı yapıyorlar.
Çok harika. Bunun fiyatı neydi?
Bu 3,5.
3,5.
Ya 90 yıllık bu dedim ya artık bu antik oldu bu.
Evet. Antika oldu. Doğru. Doğru.
Bu antik oldu.
Çok çok teşekkür ederim. Tanıştığımıza memnun oldum.
Rica ederim Cem Bey. Ben de sizin memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Sağ olun. İyi günler efendim.
Kolyeler. Yüzüğe bakar mısın? Ateş ediyor.
Ben vurulmadan kaçayım.
<laughs> Güzeldi o.
Burada atölye çektiniz mi Bu da Portekiz malı. Şunu çekti mi Dartülü?
Görmedim, bakayım.
Bu da Portekiz malı.
Oo.
Bu da güzel bir.
Şaryolu.
Çalışır vaziyette bu.
Bunların fiyatları ne oldu?
Bu 500.
500.
Bu çalışır vaziyette yani.
Çok güzel, çok güzel.
Zaten şeridi de üzerinde.
Her şey üzerinde, evet, evet.
Dartüle şeridi de üzerinde.
Az yazı yazmadık bunlardan.
<laughs> Ne ben de çok yazdım.
<laughs>
Askerde yaptım ben o işi.
Ya. Teşekkürler.
Oldu, ben teşekkür ederim.
Bakırköy'de neler var değil mi? Gülşah Kaplan'ın.
Neler neler.
Neler neler var. Şunlar bir zamanlar ne modaydı?
Evet.
Uuu, radyonun atası. Vay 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 vay. Çok süper. Buranın bir alt katı da varmış. Çok güzel.
Başka zaman gelip çekmek gerek.
Tabii tabii canım. Zaman yetmez şimdi.
Ay anneannemin kolonya şişesi.
Hangisi? Aa, değil mi?
Ne oluyor, nereye gelsem anneannem var.
<laughs> Tarih yaşıyoruz şu an.
Bak şundan da vardı bizde iki tane. Şu kristal cam olan, kare olan var ya.
Şunlardan mı? Aa. Bak bunlar senin grup.
Vazo.
Gaz lambası grubu.
Ha evet.
Ama senin horozdan denk gelmedik.
Horozun nasıl denk gelmedi?
Vallahi horoz gördük mü şimdi? Göremedik.
Aa keşke şey yapsaydım.
Ha, İslip çakılarına falan bak.
Bir dahaki sefere.
Bir dahaki sefere.
Onun tasmasını takar getiririm.
<laughs> O ya horozundan tanışalım artık.
Yani 39 yıllık
Değil mi?
canım benim.
Hayırlı işler olsun.
Canım horozum. Bak özledim şimdi hemen gidiyorum.
Bak fes.
Aşağıda bakacağım mı?
Aşağı zamanımız yetmez. Yavaş yavaş gidelim.
Pofiye arkadaş.
Pofiye arkadaş. Evet arkadaşlar, burada yayınıma son veriyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi,
Unutmuyoruz. Unutmuyoruz.
sonra videomuza <laughs> görüşmek üzere.
Abone oluyoruz. Üye değil.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Ay bir artık kurtulamam ömür boyu.
<laughs> Bir yıl sürecek, bir yıl.
<laughs> Bir yıl ah, çok az kaldı.
4 gün sonra bir yıl.
Süper. Ama bir daha dersem bilmiyorum ne olacak.
<laughs> Ne olacak?